on beş Ekim iki bin yirmi bir Mehmet Demirkol, Fanatik. Vitor Pereira tempo ister. Pereira muhtemelen maça tempoyla başlamak isteyecek. Hamşik'in yokluğunda oyunu kuracak olan Berat'a baskı deneyecek. Sanki Avcı tempoyu ayarlamak, belli oranda düşürmeyi planlar. Pereira ise Bakasetas'ın takımla özellikle de Siopis Berat ikilisiyle bağlantısını kesmek isteyecek. Trabzonspor'un sol kanat savunmasında yaşaması muhtemel sıkıntısı Ferdi ve hızlı Osayi'yi doğal tercihler yapar. Tabi çalışmalarda Mesut'un ekstra bir performans alırsa o da oynayabilir ve geçiş oyununun merkezine yerleşebilir. Bu da Rossi'nin sızmalarını değerli yapabilir. Oyuncu tercihleri ne olursa olsun plan gitgelli bir tempo oyunu olacaktır. Serdar Dursun ve Rossi'nin de bu oyuna katkı vereceğini düşünüyorum. Kritik tercih orta saha. Eğer skor avantajını alabilirse Peres'in çıkışlarına nasıl cevap vereceği önemli. Üçlü savunmanın dengesi bu tip kanat hücumcularına karşı zaman zaman bozulabiliyor. Alan adam paylaşımı sorunu çıkabiliyor. Ama savunma dengesi sağlanabilirse de özellikle Muhammed ve Rossi için geniş hücum alanları doğabilir. Buradaki kritik tercih ve performans ise Gustavo'nun yanında kimin oynayacağıyla ilintili. Pereira buranın ideal oyuncusunu henüz bulamadı. Bu tercih ve Nwakaeme'nin karşısında kimin oynayacağı önemli. Yani onu ve Bakasetas'ı kimin nasıl karşılayacağı. Fenerbahçe öyle bir kadroyla mücadeleye başlayabilir. on beş Ekim iki bin yirmi bir Serdar Ali Çelikler, Habertürk. Asıl Sergen Hoca dönmeli. O eksik, bu sakat, şu hazır değil diyor Beşiktaşlılar. Bu eksikler Pjanic hariç dönmüştü. Kaleci Ersin yerine Mert kaledeydi. Başakşehir'de Emre Belözoglu dümene geçmişti. Nasıl bir futbol anlayışında olduğunu Türkiye Fenerbahçe deneyiminden biliyordu da acaba burada ne gibi farklar olacaktı? Bu düşüncelerle maça başladık. Gördük ki iki teknik adam da sahaya bir takım sürmüş ve sürpriz bir şey yapmamıştı. Sergen Hoca dört bir dört birini dizmiş, klasik on birindekiler yerine Oğuzhan ve Güven'i tercih etmişti. Emre Hoca ise klasiğini dört iki üç birini dizmiş, orta ikiliyi Mahmut ve Berkay gibi iki teknik oyuncuya emanet etmişti. Lakin maç sıkıştı. Kimse kimseye üstünlük sağlayamadı. Sadece Berkay devredeki tek sürprizi yapıp savunma arkasına koşu attı. En net pozisyonda oydu. Ama gol o sürpriz koşudan değil, bireysel hatadan geldi. Tecrübeli Mert, acemi kaleci hatası ile O K K'dan golü yedi. İkinci devre Sergen Hoca Alex'i ve Larin'i alıp Oğuzhan Güven kumarının tutmadığını işaret etti. Başakşehir'in kalecisi Volkan da rakip kaleciye nazire yapınca skor eşitlendi. Sergen Hoca'nın bu değişiklikleri oyun üstünlüğünü Beşiktaş'a getirdi. Emre Hoca'nın Çatli yerine Tolga Ciğerci'yi alması da hataydı. Yani Sergen Hoca hamleleriyle takımını ittiği gibi Emre Hoca da Tolga hamlesiyle oyun üstünlüğünü rakibe verme hususunda rakibine yardımcı oldu.
Lakin Belözoğlu'nun söyleyecekleri bitmemişti. Bir hamle daha yapıp Gulbrandsen'i attı içeri ve bu oyuncu maçın anahtarı oldu. Top taşıyabilen golcü forvet kimliğindeki Gulbrandsen önce Rıdvan'a fiziki üstünlük sağlayıp Okaka'ya golü attırdı, sonra kendisi skor yaptı. Hakem Atilla Karaoğlan'ın bana göre hatalı kararla verdiği penaltı sadece skoru belirledi. Özetle maç iki teknik adamın hamleleri ile şekillendi. Yalçın bana göre yanlış başlangıç on biri hamlesiyle ilk devre oyun üstünlüğünü hiç alamadı. İkinci devre aynı Yalçın değişiklikleri ile skoru buldu. Belözoğlu ise skoru bir bire gelir gelmez ciğerciyi sokarak oyun üstünlüğünü tamamen rakibe bıraktı. Ama aynı Emre Hoca Gulbrandsen hamlesiyle kontra fırsatlarına oynadı ve galibiyeti aldı. Emre Belözoglu iyi başladı. Açık söyleyeyim, Sergen Yalçın ve Belözoğlu dışında pek ümit veren Türk hoca göremiyorum. Belözoğlu'nun eksisi ve kendisini geriye götürecek özelliği kankacılık olabilir. Yapmazsa gelişmeye çok açık. Sergen Hoca'nın ise asıl geri dönmesi gereken isim olarak kendisini görmesi lazım. Asıl Sergen Hoca'nın Beşiktaş'a dönmesi lazım. Geçen sene sağdan say Abu, soldan say Ghezzal'ı olan takıma iki kupa aldıran sevimli ve özgüvenli Yalçın'ın geri dönüp kafası karışık ve antipatik şimdiki Sergen Yalçın Hoca'nın yerini alması lazım. on altı Ekim iki bin yirmi bir Ali Ece, Fanatik. Kötü başladı, kötü bitirdi. Beşiktaş'ın başlangıç on birinin hatalı olduğu ilk kırk beş sonunda yapılan üç oyuncu değişikliği ile bizzat teknik heyet tarafından tasdiklendi. Aslında form grafiği ve forma adaleti açısından Güven ve Oğuzhan'ın oyuncu tercihleri içinde yer alması tek tek bakıldığında yanlış değildi. Ama Atiba da gününde olmayınca birlikte oynarken birbirini tamamlayamayan bir on bir ortaya çıktı. İlk yarıda Başakşehir presini aşırı geniş yayılarak uzun paslarla aşmaya çalışan on bir birbirinden çok uzak oynayınca pas bağlantılarında büyük arıza çıktı ve takım ekstra geri koşmak zorunda kalarak yıprandı. Halbuki maç başında ekstra koşu yapılması gereken asıl pozisyonlar Okaka'nın savunma arkasına attığı koşular karşısında olmalıydı. Okaka ve Gulbrandsen. Beşiktaş önce Okaka sonra da Gulbrandsen'i durduramadı. Hani filmlerin başında duvara asılı bir silah gösteriliyorsa mutlaka filmin bir yerinde patlar ya. Gulbrandsen de Süper Lig'de öyle bir kontratak silahı. Bu yüzden Gulbrandsen sahadayken belki de kornerler, frikiklerde gol aramaya bir kişi eksik gidip ona göre özel bireysel önlem almak gerek. Yoksa birden maçı koparabiliyor. İkinci devre başındaki oyuncu değişikliklerinde Beşiktaş oyuncularıyla beraber oyununu en azından ofansif açıdan değiştirmeyi başarmıştı.
Etkili oldu ama yetmedi. Birinci yarıda sadece Batshuayi bireysel gayretiyle pres yaparken ikinci yarıda Beşiktaş Batshuayi öncülüğünde kolektif açıdan daha organize bir pres yaptı. İlk golü de bunun sonucu almayı başardı. Aslında maça da bu anlayışla başlaması gerekiyordu. Beşiktaş maça kötü başladı, kötü bitirdi. İkinci yarıda seksen beşte Gulbrandsen'i ihmal edene kadar daha etkili olan taraftı ama yetmedi.